Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber Orchard videomun ikinci bölümünü yapıyor olacağız. Hatırlarsanız geçen sefer buranın aslında öbür ucundan başlamıştık. Şimdi de bu kısmından başlıyoruz. Ve bildiğiniz üzere Orchard'da bayağı insanları toplayan bir yer. Ve burada da bir dolu insan var. Ve arkamda da arkadaşlar Istana var. Yani Malayca'da da saray anlamına geliyor. Şu anda oradan çekmiyorum çünkü orada şeyler vardı, guard. Ama fotoğrafını şuraya bir yere koyuyorum. Orchard'ın mağazalarına ve ana merkeze ilerleyen yollarından biri. Burası da Hawker Center ama biraz daha güzeli ve Hawker Center'da böyle birkaç tane küçük yemek yerlerinin birleşip böyle uzun bir sırada olduğu bir yer. Burası da Orchard Center. Böyle kocaman bir. Burası da Cabbage. Birkaç tane restoranın bu şekilde birleştiği bir yer. Ve burası gene ünlü bir sokak haline gelmiş durumda. Ve arkadaşlar bu gördüğünüz sarı yerin içi sigara içme bölümü. Eğer buranın bir adım bile dışına çıkarsanız sigara içerken 300 dolar cezası var. Burası da buranın tarihsel sokaklarından biri. Buralar evler gördüğünüz gibi. Şu anda bazıları restorana çevrilmiş olsa da hala bazıları ev olarak kullanımda. Arkadaşlar görebildiğiniz gibi burada da Hilton Otel var. En buranın ana yeri de. Ve bu sırada ilk defa fark ettim onu. Ve bugünkü arkadaşlar yiyeceğimiz yer Marşe.
Evet arkadaşlar, şimdi sıramızdan çıktık. Üst katta 25 dakika bekledik. Ve şimdi aşağı indiğimizde de bizi birazcık daha sıra bekledi. Ve girmek üzereyiz marşaya. Burası büfe tarzı bir yer. Yani büfe ve istediğiniz her şeyi istediğinizi alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamı aldım. Olmazsa olmazım. Burada hepsi. Ve birazdan bu çalacak, aynı Toast Box'taki sistemle çalışıyor burada. Ve arkadaşlar, güzel sade makarnam, karpuz suyum burada. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Orchard'ı gezdik biraz daha ve ara sokaklara falan girdik. Umarım eğlenmişsinizdir. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.